Büş Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz karamelli nefis bir tatlı. Eğer karamelli tatlıları seviyorsanız bu tatlıyı mutlaka denemelisiniz. Tarife geçmeden önce tarifimi beğenirseniz beğenip hala abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim. Öncelikle malzemelere birlikte göz atalım. 1 litre süt, krema, şeker, nişasta, un, yumurta sarısı, tereyağı, sütlü çikolata ve bebe bisküvisi. Tarife bisküvileri kum haline getirmekle başlayalım. El rondosu ya da robot yardımıyla bisküvileri kum haline getirelim. Muhallebisi için karıştırma kabına süt, nişasta, un ve yumurta sarısını alıp güzelce çırpalım. Uygun bir tavaya şekeri eşit miktarda her yerine yayıp kısık ateşte karamelize olmasını sağlayalım. Bu tarifteki tek zahmetli kısım karameli yapma aşaması. Bütün şekerler eriyip istediğimiz rengi yakaladıktan sonra tereyağını ekleyelim. Karamele bir paket kremayı ekleyip sürekli karıştıralım. Bu aşamada biraz karamel sertleşecektir. Kısık ateşte sürekli karıştırarak şekerin erimesini sağlayalım. Önceden hazırladığımız sütlü karışımı tekrardan karıştırıp karamelin üzerine ekleyelim. Sütü karamelin üzerine eklemeden önce mutlaka karıştırmalısınız. Çünkü beklediği için nişasta ve un sütün dibine çökecektir. Ocağın altını açıp sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlayalım. Göz göz olup kaynadıktan sonra istediğimiz kıvamı yakalayınca ocağı kapatabiliriz. Tatlıyı iki renkli yapacağımız için yarısını farklı bir kaba alalım. Kalan yarısının içine çikolatayı ekleyip sürekli karıştırarak erimesini sağlayalım. İstediğim rengi yakalayamadığım için 100 gram da bitter çikolata ekledim.
Çikolatalı muhallebiyi kupların yarısına gelecek kadar dolduralım. Üzerine kum haline getirdiğimiz bebe bisküvisinden ekleyelim. En üstte de karamelli muhallebiden ekleyip üzerini düzeltelim. 2-3 saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Ben süslemede beyaz çikolata rendesi ve file antep fıstığı kullandım. Görüntüsü, lezzeti, kıvamı şahane bir tatlı oldu. Karamel seviyorsanız mutlaka denemenizi öneririm. Kıvamını bir de size yakından göstermek istiyorum. Sıcak yaz günlerinde severek tüketilebilecek bir tatlı. Eğer tarifimi denerseniz deneyimlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarımı ve malzeme listesini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.